Sol kol. Tam çevir. Geri. Ama çok aceleci davranmak. Nişanı görmeden, potayı görmeden, hedefi görmeden. Şimdi sakince, hatıra ve terkiye yaparak sakin çekiş ve sakin bırakış. Tuttum, çektim. Aceleci davranmamızda bir yarar yok. Tuttum, çektim. Vurduktan sonra hedefi gördüm. Kontrolü. Atış kes, ok topla.
Aslında birkaç denemeyle başlamıştım. Sonra kendimi keşfettim, ilerlemek istedim. Ee, kızımın sonrasında bir başarısı oldu. Kayseri birinciliği olunca çocukta ben yetenek olduğunu e, fark edince arkasından gitmek istedim. O Türklük damarımı kabartan bir spordu. Bu, bu ben olmalıyım dedim. Ee, ben aldım sazı elime artık. Ee, sonrasında e, şimdi antrenörü olarak tabii ki bu sefer benim otoritem konmaya başladı üstüne. Aslında benden önce çok iyi bir okçu olmasına rağmen e, yine de tabii ki bana e, o kulaklarını açmak zorunda. Ama şöyle bir şey de var. Benim kızım gerçekten tekniklerini çok çabuk öğrenip de e, çok iyi bir okçu olduğunda ben dedim ki ben kızım kadar olabilecek miyim acaba demiştim. Hala benim ondan da destek aldığım oluyor açıkçası.
Annem önceden arkamda beni izliyordu. Sadece merak ettiği için iki üç tane ok atıp gidiyordu. Daha sonra başarılısın bu konuda dediler, yapabilirsin. Annem de yapabilirim dedi. Bu şekilde başladı. Antrenörlük sınavlarına girdi. Kazandı. Şu an e, antrenörüm olarak birlikte çalışıyoruz. Bize antrenmanlar veriyor. E, şu an yarışmalara katılmıyoruz ama daha önce katıldığımız yarışmalarda birçok kupa ve madalya kazandırdık okula da.